Herkese selam arkadaşlar. Bugün FIFA Mobil oynuyoruz ama bayağıdır En-Nesyri'yiz. Videonun sonunda hangi takıma gideceğimi söyleyeceğim. Siz şimdiden yorumlara yazın, tahminlerinizi okuyacağım. Bekliyorum. Bekliyorum. Ya zaten videonun sonunda vardı arkadaşlar ya. Bulur. Yazarsınız siz, boş verin. İki maç yapacağız. Sonra takım değiştireceğiz. Biraz üzülebilirim. Biraz ama. Biraz. Çok üzülme yok. Çünkü gideceğimiz takım. Şimdi baş harfini versem siz saniyesinde bulursunuz. Çünkü bu takım yani iyi dedim. İyi. Güzel bir takım. Durun, kaç harfli olduğunu hesaplıyorum. sekiz harfli arkadaşlar. Bulanlar yoruma yazsın. Başka ipucu yok. Çünkü yani bu takım çok iyi ya. Şu an ya maçı izleyecekseniz izleyebilirsiniz. Güzel maç yapacağız. Oo, sarı kart yedik. <laughs> Kaleci kullanır. Kim kullanacak? Oradan da sarı kart yani. Düşünsenize gol oluyormuş. Ağlardım. Oo, adam hala uzanmaya çalışıyor. Bu nasıl kaleci ya? Taraftara merhaba dedi. O hızla gelen bir topa kafa atan biri varsa var ya, şu an kafası yoktur. Aa, Kosemana. Kosemana. Kafası yamulur yani, o kadar bir şey. Herhalde. Çünkü baya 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 çok sert geliyordu top. Ribery attıysa eğer. Ribery o kadar kazma ayak değil ya. Ribery atmadı. Van Persie yüzde altmış dört falan imkan var. Ribery'nin atma imkanı ise bazen Ribery kendi kontrolden çıkarmadığı için onun yetmiş üç gibi bir şey veririm. yetmiş üç. Aynen ya, tam iyi. Tam iyi. yetmiş üç değil mi? Çünkü Ribery bazı aboneler var.
Onlar bilir. Ribery, Ribery. Bu arada arkadaşlar, ben bugün ilk FIFA videomu izleyeceğim. Videosunu atayım mı? Tek soru. Bu videoyu atarım birazdan da. Herhalde atarım. Yarın çekersem çekerim. Eski videolarıma bakıyorum falan derim. Çekeyim mi çekmeyeyim mi? Yani sizin kararınız. Çekeyim mi öyle bir video, çekmeyeyim mi? Çekeyim diyenler oylama mı yapsak? Yok ya. Bu arada sekiz Aralık'ta arkadaşlar bir canlı yayın yapacağım. Hepinizi bekliyorum. Hepiniz davetlisiniz. İnşallah bir işiniz çıkmaz. Ah rovaşatalık. Tam rovaşatalık. Tamam, ikinci maçı da bu takıma karşı yapalım. Sonra az daha söylüyordum. Durun, takımı söylemiyorum değil mi? Sonra bir takıma geçeceğiz. Sonra da videoyu bitiririm. Yorumlara yazın. Ee, şey yapayım mı? Eski videolarımı izleyerek video mu çekeyim yoksa öylesine izleyeyim mi? Ya çünkü pek olmadı kanal açalı. Diğer kanalı kapattım aslında. Benim bir tane daha kanalım vardı. Eskiler bilir. Mahalledekiler bilir abi. Belki bilenler var. Hatta o kanal bu abonelerden daha çoktu. yüz altmış dört mü neydi arkadaşlar? Ve evet, bu arada yüz altmış dört abone mi neydi? Yanlış hatırlamıyorum. Kanalı silmedim. Birine hediye ettim. Adımla çok dalga geçilik, geçil, geçtikleri ve kötü videolar olduğu için, yani benim beğenmediğim abuk zubuk videoları beğendikleri için kanal şu an yirmi video ve hiçbiri benim videom değil neredeyse. Neredeyse. İçinde ben olabilirim ama onlar da yüksek miktarda olanlar. Ve dalga geçildi kanalın adıyla, şeyiyle. Bazı imkanlar buna da dayanık. Ve yaklaşık bir yirmi gün falan video çekmedim. Sonra aklıma bir kanal daha açayım dedim. Açtım. Sonra o kanalı bayağı değiştirdim. Yani video çektim, çektim, çektim. Yazın çektim aslında. Yaklaşık yani dört yıllık kanal. Ciddiyim, dört yıllık kanal.
Ve gol! João Neves, João Neves, João Neves. João Neves, João Neves, João Neves. Şşş. Hmm, João Neves söyleyecek. O Van Persie de ne yapmış da. Van Persie artık hiçbir şey ya. O golü nasıl atamadı Van Persie? Penaltı gibi gol olacaktı o. Ciddiyim, penaltı o. Penaltılık bir şey. Of, onu nasıl çıkardın ya? Ve kötü yorumlar da geldi o kanalda. Zaten video ya zaten kötü yorum olan şeyleri de. Ve neredeyse küfürlü şeyler de vardı. Küfürlü yorumlar. Artık yorumları silmeyi yeni öğrendiğim için, yorumları silmeyi çünkü yeni öğrendim. Aslında bilmiyordum. Öyle olduğunu bilsem belki kanalı da silmezdim. Bilmiyordum. Çocuktum ben. Çocuk dedim yani geçen sene. Bilmiyordum yani. Şimdi şimdi mesela bu kanala kötü yorumlar gelse ya videoyu silerim ya da yorumu silerim. Mesela kötü bir video yapsam, eskiden video silmeyi de bilmiyordum. Kanalın ismini, şeyini falan, profilini falan değiş değiştirdikten sonra adını da değiştirdim. Adını değiştirdim. Her şeyini değiştirdim. Ama videolar silmeyi bilmiyordum. Bu kanalı yükledikten bir ay sonra mı ne öğrendim zaten de. Eskiden bu kanal gizli maskeli bir kanaldı. Yüzümü falan hiç göstermiyorum arkadaşlar. Gizli video. Gizli ajan. João Neves boş kalat adam. Ha doğru. Buraya gidiyoruz. Tamam arkadaşlar, video, videonun sonuna geldik sayılır. Ee, Juventus'tu. Bilenler benden artıyı aldı. Aboneler de alsın. Aboneler ve bilenler benden artıyı aldı. Aboneler ve bilenler yüz puan. Ha, like atanlar da. Like atanlar da. Evet. Tümünü göstereyim. Ha, Atletico Madrid varmış burada. Bu arada e, Juventus yaklaşık bir ay falan şey yapacağız. Sonra Juventus'tan da gideceğiz. Hiç üzülmedim bu arada. Çünkü yani Herhalde elli yıl oynamadık. Ve arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Güle güle.